Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, hepinize merhabalar. 17 Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle oldukça yoğun bir gündemimiz var. Sizin için de özellikle kariyer hayatınız, sosyal statünüz, medeni durumunuzla ilgili bir takım yeni gelişmeler, yeni başlangıçlar söz konusu olacaktır. Bu hafta çünkü biraz daha kariyer hayatınız ön plana çıkıyor. Bakalım şimdi sizi neler bekliyor. Evet, 17 Ağustos Pazartesi itibariyle haftayı Venüs ve Şiron arasındaki olumsuz açıyla karşılıyoruz. Dolayısıyla bu olumsuz açıyla birlikte özellikle iş hayatınızda bir takım yaralanmalar söz konusu olabilir. Özellikle birilerini eleştirmek, yargılamaktan uzak durmanızı tavsiye ederim. Kendi içinizde fikir ayrılığına düşebilirsiniz ya da işte iş hayatınızdaki yöneticiniz olur, patronunuz olur, bu kişilerle bir takım fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Biraz daha esnek olmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda yine bedeninize, sağlığınıza iyi bakmanızı tavsiye ediyorum bu hafta itibariyle. Çünkü Şiron'un orada oluyor olması biraz size böyle bununla ilgili sıkıntılar getirebilir. Ama unutmayalım ki olumsuz açılarda her zaman fırsat vardır. Çünkü kriz varsa fırsat vardır. Aynı zamanda yaralı şifacı Şiron'dan bahsediyorsak hem yaralanma hem de şifalanma olacağından dolayı bu hafta özellikle pazartesiden sonraki birkaç gün boyunca bakış açımızı değiştirmek, inançlarımızla ilgili belki üzerine düşünmek, belki kendi uzmanlık alanımızla ilgili yeterlilik duygumuzu sorgulamak için iyi zamanlar olacaktır. Evet, gelelim aynı gün Merkür ve Mars arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor pazartesi itibariyle. Merkür biliyorsunuz ki sizin kariyer evinizde, yani 10. evinizde ilerliyor. Mars da yine 6. evinizde çalışma hayatınızı temsil eden alanda ilerlediğinden dolayı iş hayatınızla ilgili harekete geçmeniz, herhangi bir proje varsa, yaratıcı bir takım işler yapmak istiyorsanız biraz böyle o liderlik ve organizatörlük, organizasyon yeteneklerinizi ortaya çıkartmak için çok uygun bir zaman olacaktır. Bu hafta itibariyle iş hayatınızda bu anlamda hareket söz konusu olacaktır. Belki yeni teklifler söz konusu olabilir. Ama eğer bir başlangıç yapmanız gerekiyorsa da bunu mutlaka 20 Ağustos'tan sonrasında yapmanızı, planlamanızı tavsiye ederim. Çünkü 19 Ağustos'ta bir yeni ay yaşayacağız. Yeni ayın hemen akabinde 20 Ağustos'tan itibaren bu başlangıçlar çok daha olumlu olacaktır, daha kalıcı olacaktır hayatımızda. Gelelim aynı gün 17 Ağustos Pazartesi itibariyle Güneş ve Merkür arasında kavuşum gerçekleşiyor. Buna biliyorsunuz ki astrolojide cazimi diyoruz ve yılda birkaç kere gerçekleşen Güneş'in Merkür'ü kalbinde ağırladığı bir durumdur. Özel bir kavuşum olarak geçer. Çünkü bugün Dua ve dilek kapılarının açıldığı söylenir. Bu anlamda sizin de haritanızın en tepesi olduğundan dolayı burası mutlaka o kalpten yaratımınız güçlenecektir, artacaktır. O yüzden ağzımızdan çıkanlara, sözlerimize çok dikkat edelim. Çünkü aslanda gerçekleşiyor olması nedeniyle o kalpten yaratımı gerçekleştirebiliriz hayatlarımıza. İsteklerimizi hayatımıza çok daha kolaylıkla çekebiliriz. O yüzden mutlaka isteklerimize, dileklerimize, dualarımıza dikkat edelim. Ağzımızdan çıkanlara dikkat edelim. Her zaman söylüyorum, söz büyüdür. Bunu unutmadan hareket edelim bugün. Özellikle pazartesi, hatta salı günü de yine etkisini görmeye devam edeceğiz. Çünkü salı günü de Merkür ve Ay düğümleri arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Birazdan anlatacağım onu da size. Güneş ve Merkür kavuşumuna dönecek olursak saat 18.07'de tam kavuşum halinde olacak Güneş ve Merkür. Ancak tabii ki bu saat hani bu saate denk getiremem, işte herhangi bir ritüel vesaire diyecek olursanız da merak etmeyin, saat 16.15 ile 21.15 arasında bu kavuşumun en yüksek etkilerini yaşıyor olacağız. Bu anlamda da bu saatler arasında herhangi bir dua etmek, ritüel yapmak, niyetlerimizi evrene iletmek konusunda çok çok şanslı olacağız. Eğer bir görüşme yapacaksanız, işle ilgili bir anlaşma vesaire yapacaksanız da yine bu saatler arasında denk getirmenizi tavsiye ederim size de. Evet, gelelim 18 Ağustos Salı gününe. Merkür ve Ay düğümleri arasında olumlu açı olduğunu söylemiştim. Bu sizin iş hayatınızla ilgili kadersel gelişmeler, kadersel bir takım durumlar getirebilir size. Oldukça şanslı olacaksınız. Eğer pazartesiyi kaçırdım diyorsanız salı günü itibariyle yine görüşme vesaire yapmak için çok çok uygun olacaktır. Keza iletişim kurmak için herhangi bir hayatınızda bir iletişim söz konusu olacaksa, biriyle konuşma yapacaksanız yine pazartesi ya da salıyı tercih etmenizi tavsiye ederim size. Evet, gelelim aynı gün Venüs ve Uranüs arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor. Venüs sizin 9. evinizde, yani inançlarınızı, kişisel gelişiminizi, yurt dışı ile bağlantılı işleri, ilişkileri, hukuki konuları temsil eden evinizde olduğundan dolayı bu konularla ilgili olumlu gelişmeler, beklenmedik gelişmeler, sürprizli durumlar söz konusu olabilir. Keza örnek veriyorum, yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsanız ya da bununla ilgili bir iş yapmak istiyorsanız bu konuyla ilgili beklenmedik gelişmeler, sürprizli durumlar söz konusu olabilir. Umuyorum güzellikler getirir size. Ve gelelim 19 Ağustos Çarşamba itibariyle sabah saat 5.41'de Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay az önce de belirttiğim gibi sizin kariyerinizi, sosyal statünüzü, medeni durumunuzu temsil eden alanda gerçekleşiyor.
Ve bu konularla ilgili size yeni başlangıçlar getirecektir. Hayatınızda işte belki şu ana kadar devam ettirdiğiniz bir işiniz var. Yeni bir işe geçmek istiyorsunuz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Sektör değişikliği yapmak, evlenme kararı almak ya da belki hayatınızda evlisiniz ve evliliğinizle ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bununla ilgili bunları düzeltmek ya da belki boşanma kararı almak için de burayı değerlendirebilirsiniz. Bu size bu anlamda yenilikler getirecektir ama dediğim gibi 20 Ağustos'tan sonra yapacak olursak bu planlamaları çok daha iyi olacaktır sizin için. Evet, gelelim 20 Ağustos Perşembe itibariyle Merkür artık Başak Burcu'na geçiyor ta ki 5 Eylül tarihine kadar ve yine 22 Ağustos Cumartesi itibariyle de Güneş Başak Burcu'na geçiyor ve 22 Eylül'e kadar bir ay boyunca da Başak Burcu'nda ilerleyecek. Yani sizin gelecekten beklentileriniz, sosyal çevreniz, büyük resimdeki sosyal çevre, küçük çevremiz değildir burası. Bunun dışında hedeflerimiz, hayattan beklentilerimiz, umutlarımız, iş hayatından elde ettiğimiz kazançlar, projeler gibi konularda, ekip çalışmaları gibi konulardaki evinizde ilerleyecek Merkür ve Güneş. Şimdi bu konularla ilgili biraz daha böyle gündeminiz yoğunlaşacaktır. Çok daha özellikle bir proje yapacaksanız çok daha zihniniz aktif çalışacaktır. Çok daha detaylara inebilirsiniz. Keza arkadaşlarınızla iletişiminizde, ilişkilerinizde biraz suçlayıcı olmaktan uzak durmanızı ya da bu tarz insanlarla biraz mesafe koymanızı tavsiye ederim. Size kendinizi başarısız hissettirecek, eleştirel potansiyeli yüksek insanlardan biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda kendi hedeflerinizi gözden geçirmek, hedefler belirlemek, sosyalleşmek için de çok uygun olacaktır. Özellikle iş hayatınızla ilgili daha sosyal olmanız gereken bir dönem söz konusu olabilir bu dönem sizin için. Evet, benim size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum bu hafta size güzellikler getirsin. Gelen yenilikler her neyse kolaylıkla gelmesini temenni ediyorum. Bolluk, bereket, sağlık sizinle olsun, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.